Öncelikle Türkiye ve Suudi Arabistan ilişkileri bağlamında yeni bir gelişmenin yaşandığına şahit oluyoruz. Bu da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın beraberindeki heyet ile birlikte 28-29 Nisan'ı kapsayan bir görüşmesi olacak Suudi Arabistan'da. Tabii ki bu iki ülke ilişkilerinin biz baktığımızda en üst noktaya geldiğini gösteriyor bize. Bunun öncesinde çeşitli devlet kurumları nezdinde ve bunun ardından da Dışişleri Bakanları düzeyinde belirli toplantılar ve görüşmeler gerçekleştirilmişti. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Farhan 2021 yılında yine İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yan toplantıları nezdinde görüşmeler gerçekleştirmişlerdi ve Mayıs ayında da 2021 yılında yine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Riyad'da bir ziyaret gerçekleştirmişti. İki ülke ilişkilerinin geldiği noktayı düşündüğümüzde temelde Türkiye'nin Suudi Arabistan'ın bölge siyaseti açısından önemli iki ülke olduğunu gördüğümüzde bunun biz önemli bir nokta olduğunu görebiliriz. Her şeyden önce Türkiye ve Suudi Arabistan ilişkilerinin özellikle son 10 yıl gibi bir süreçte gergin ilerlediğini biliyoruz. Burada siyasi olarak ikili ilişkilerde mesela Türkiye ve Suudi Arabistan'ın bölgeye yönelik faaliyetlerinde ve ikili ilişkilerde bir takım siyasi uyuşmazlıklar ve anlaşmazlıklar meydana gelmişti. Tabii ki bu anlaşmazlıklar ve ilişkilerde yaşanan sorunlar özellikle 2017 yılından itibaren işte çeşitli meseleler dolayısıyla Kaşıkçı kriziyle, Yemen'de Suudi Arabistan'ın dahil olduğu savaş ile birlikte Libya'daki faaliyetlerle, Suriye'deki faaliyetler dolayısıyla iki ülke ilişkileri gergin düzeylere gelmişti. Tabii ki bu bağlamda bu medya tarafından da bu özellikle iki ülke ilişkilerinin iki ülke medyasında da ele alınmasıyla birlikte daha da had safhaya ulaştı. Fakat tabii bu yaklaşık 2017 yılının ardından 2020-2021 dönemine gelindiğinde özellikle Biden yönetiminin göreve gelmesi, Covid-19 pandemisinin salgınının dünyada yarattığı küresel enflasyonist baskı, ekonomik daralma sonuç gibi politikaların sonuçları hasebiyle bölgesel bir normalleşme iklimine gidildi. Özellikle Orta Doğu'da ki burada biz Türk dış politikasında bir takım değişikliklerin yaşandığını gördük. Suudi Arabistan dış politikasında bir takım değişikliklerin yaşandığını gördük. Dolayısıyla her iki ülkenin dış politikasında yaşanan değişimlerle de biz burada bir bölgesel normalleşme faaliyetinin, yani bu normalleşme halkasının son raddesinde Suudi Arabistan'la Türkiye'nin de bir araya geldiğini gördük. Bu bağlamda kısaca bahsetmek gerekirse Türk dış politikasında son dönemde biz Birleşik Arap Emirlikleri ile, Mısır ile, İsrail ile normalleşme faaliyetlerinin tabii ki her ülkeyle aynı düzeyde olmasa da başladığını gördük. Biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'nin fiili yöneticisi Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed Kasım ayında Türkiye'yi ziyaret etti geniş bir heyetiyle birlikte. Buna iade-i ziyaret olarak Şubat ayında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yine beraberindeki geniş heyetiyle birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret gerçekleştirdi ve iki ülke arasında bu süre zarfında toplamda 25'ten fazla anlaşma imzalandı. Bu İki ülkenin ilişkisinin gelişmesi aynı zamanda Türkiye-Suudi Arabistan ve Türkiye-Mısır ilişkilerinin gelişmesine de katkıda bulunan bir süreçlerin başlamasına sebep oldu. Tabii ki burada Biden yönetiminin göreve gelmesi, Covid-19 pandemisinden bahsetmek gerekiyor. Bu gibi gerçekliklere daha fazla uygun bir politikanın izlenmesiyle birlikte tabii ki bu bölgesel gerçekliğe bütün ülkeler ayak uydurmak durumunda kaldı. Türkiye'de bir bölge ülkesi olarak buna uygun politikalar takip etmeye başladı. Bu bağlamda İsrail ile de görüşmeler gerçekleştiriliyor, Ermenistan ile de görüşmeler gerçekleştiriliyor, Yunanistan ile de görüşmeler gerçekleştiriliyor biliyorsunuz. Tabii ki Suudi Arabistan dış politikasında da önemli ve farklı hamleler var bu bağlamda. Lübnan ile son dönemde Suudi Arabistan tekrardan ilişkilerini düzeltme yoluna gitti. İran ile Suudi Arabistan arasında bölgenin iki önemli rakip gücü arasında da müzakereler devam ediyor. 5. tur müzakerelerde Irak'ın başkenti Bağdat'ta Mustafa El Kazimi arabuluculuğunda düzenlendi. Yani kısacası Türkiye ve Suudi Arabistan ilişkilerindeki bu nokta, gelinen nokta her iki ülkenin de bölgesel normalleşme ikliminden payını almak istediğini göstermekte bize. Aslında bölge ülkelerinin biz özellikle bu Rusya-Ukrayna mücadelesine, daha doğrusu Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi sürecine biz Körfez ülkelerinin çekimser ve tarafsız bir politika izlemek durumunda kaldıklarını gördük bu durumda. Tabii ki burada Rusya-Ukrayna krizinin Suudi Arabistan ve Türkiye'ye ayrı ayrı etkileri oldu. Özellikle Rusya'nın enerji arzını kısmak durumunda kalması savaş dolayısıyla ve tabii ki Avrupa'nın Rusya'nın gazına ve petrolüne olan talebini azaltmak durumunda kalmasıyla birlikte Suudi Arabistan ve genelde bir Körfez ülkeleri de tekrardan bir enerji aktörü olarak meydana çıktı. Biliyorsunuz Katar Emiri Temim bin Hamed El Sani yakın zamanda Washington'ı ziyaret etti ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Katar'dan Avrupa'ya sıvılaştırılmış doğal gaz göndermesini artırmasını istedi. Bu bağlamda biz Körfez'in tekrardan bir enerji aktörü olarak ortaya çıktığını gördük. Türkiye'nin de tabii ki Rusya-Ukrayna meselesine ilişkin ciddi hem bölgesel hem de uluslararası anlamda çok ciddi bir arabuluculuk faaliyetleri ve bu ilişkinin, bu Rusya-Ukrayna krizinin çözüleceği en önemli merkezlerden birisi olduğunu biz gösterdik. Tabii ki burada Suudi Arabistan-Türkiye ilişkilerine çok doğrudan bir etkisinin olduğunu söylemek doğru değil. Rusya-Ukrayna krizinin, ama her iki ülkenin de ayrı ayrı dış politikalarını ve bölgedeki faaliyetlerini etkilemiştir.